Arkadaşlar merhabalar. Beşinci denememizin çözümleriyle, detaylı çözümleriyle sizlerle birlikteyiz. Şu ana kadar öğretim yöntem tekniklerinden 4 denemeyi çözdük. YouTube kanalına yükledik. Bu 5. denememiz. Arkadaşlar yavaş yavaş sınıf materyal programa dair de sorularımız olacak. Onlara ait de yine böyle mini denemelerimiz olacak. Bilginiz olsun. Takipte kalın, abone olun. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Arkadaşlar hep söylüyorum. Sürecin daha başındayız belki. Sistemli, planlı, programlı gidin. Bu arada da soruları görün. Sistemli, planlı, programlı gidin ama bunu yaparken arkadaşlar, önce konuları çalıştıktan sonra muhakkak çıkmış sınav sorularını çözün. Önce çıkmış sınav soruları, sonra diğer yayınların soruları. Unutmayın, bizim sınavımızı ÖSYM yapacak. O yüzden biz ÖSYM'nin sorularını görürsek, onları analiz edersek, onların tarzını, soru şeklini bilirsek biz sınavda rahat ederiz. Ona göre çalışırsanız iyi olur. Yani önce konu, sonra çıkmış soru, eksikleri görelim, giderelim. Sonra soru bankaları, branş denemeleri, denemeleri şeklinde ilerleyebilirsiniz. Şimdi bugün de sizlere 7 tane soru hazırladım. Çıkmış sorulara çok yakın sorular, benim tabirimle farkı yok soruları bunlar arkadaşlar. Çıkmış sorudan farkı yok diyeceğimiz sorular. Şimdi biz bu denememizin çözümüne başlayacağız. Tabii ki inşallah kanala abone olursanız olarak artık arkadaşlar büyüyoruz. İnşallah bir iki sürprizim de olacak size. Türkçe için olacak inşallah. Böyle birkaç arkadaşımız katıldığında o eksiğimizi de inşallah YouTube kanalımızdan gidermeye çalışacaksınız. Şimdi birinci sorumuzda şöyle Bismillah dedik ve başladık. Mini denememiz ilk sorumuz. Ceren öğretmen öğrencilere çevre temizliğini nasıl sağlayabilir sorusunu yöneltmiş. Bir soru var. O soru çerçevesinde herkesin aklına gelen ilk düşünceyi söylemesini istemiş. Bu bir alan sorusu arkadaşlar. Bir alanda soruldu. Alan eğitimi sorusu. Hocam kolay soru diyebilirsiniz. Alan eğitiminde soruldu. Öğrencilerden gelen cevapları hiçbir değerlendirme yapmadan olduğu gibi tahtaya yazıp bütün görüşleri aldıktan sonra kendi görüşünü de söyleyip genel değerlendirme yapmış. Ne yapmış bu öğretmen? Altı şapkada olaylara farklı açılardan yaklaşma. Beyin fırtınası ki bu açıklayacağız. Sokrat tartışması iki aşaması var. Birinci aşaması alay, yani bilip bilmemezlikten gelme, ironi yaratma. İkinci aşaması arkadaşlar doğurtma aşaması.
Seminer, seminerde bir kişi bilgi verir, sonunda soru cevap yapılır. Çalıştay workshop, arkadaşlar aslında workshop bu uzman kişilerin bir araya gelip tartıştıkları nitelikli kararlar alıp uyguladıkları bir teknik. Bizim ÖABT sınavımız Antalya'da yapılan, 2012'de yapılan Çalıştay'ın bir sonucuydu maalesef. Şimdi nedir beyin fırtınası arkadaşlar? Beyin fırtınasında yaratıcılık, hayal gücü var. Arkadaşlar çıkan sorularda, bakın bu bir alan sorusu ama eğitimde de aynı cümle soruldu. Aklına ilk geleni söyleme, mantık süzgecinden geçirmeden söyleme diye ifadeler var. Her şey söylenir, o söylenen fikirler havada kalmaz. Tahtaya not edilir, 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 edilir. Benim ifademle tahta doldurulur çünkü başlangıçta nicelik önemlidir, sayı önemlidir. Ama daha sonra fikir üretildikten sonra bunların en kaliteli olanları sınıfça seçilerek en nitelikli olanlar, kaliteli olanlar belirlenir. Bu bir beyin fırtınasıydı. Akla gelen ilk cümleyi söyleme, mantık süzgecinden geçirmeden söyleme, fikirlerin tahtada yer alması. Bir de bir kısa sürede yapıyoruz bunu. Oldu sana beyin fırtınası. Bir düşünme becerileri sorusu. Onur öğretmen, küresel ısınma konusunu işleyen Onur öğretmen, öğrencilere zihin haritası tekniğini uygulatarak küresel ısınma ve etkilerini özgün bir şekilde ortaya koymalarını sağlar. Şimdi arkadaşlar zihin haritasını gördüğümde çoklu zekada görsel uzamsal zeka. Zihin haritasında ne var arkadaşlar? Özgün, yeni, farklı, yani kişiye göre bir durum var. Yani şöyle nesnel değil, zihin haritası arkadaşlar, zihin haritası özneldir. Özgün, farklı fikirler ortaya koyarsın. Ortaya ana kavramı yazarsın. Mesela ne demişiz burada? Küresel ısınma. Küresel ısınma yazarsın ve ana kavram bu. Ondan sonra hayal edersin. Hayal gücü seninki farklı, benimki, onunki, onunki, onunki hayal kurma olduğu için yaratıcılık, hayal gücü var, özgünlük var, yenilik var, farklılık var. Bunun etrafına çevre kirliliğine çöp kutusu yapabilirsin. İşte atıyorum buzulların resmini çizebilirsin. Buzul deyince aklına işte oradaki ayılar, oradaki yaşam, oradaki işte ne diyelim Eskimolar vesaire ne geliyorsa onları yazarsın. Çöple alakalı geri dönüşüm farklı şeyler yazarsın. Buraya ait ne geliyorsa aklına sonra da bunu ilişkilendirirsin. Yani ortada ana kavram etrafını dairesel bir düzende yazıp çizip boyuyorduk, özneldi. Kavram haritası, bilgi haritası nesneldi, zihin haritası özneldi. Öznel olduğu için, özgün olduğu için yaratıcılık diyeceğiz buraya.
Değil mi? 2. Daha sonra öğrencilerden küresel ısınma konusunu tartışarak insanoğlunun yapmış olduğu hataları tespit etmelerini ve bu hatalardan ders çıkarmak için nelerin yapılması gerektiğini bulmalarını ister. Hatalardan ders çıkarma, hataları düzeltme, yanlışı giderme, hangi düşünme? Yansıtıcı diyenleri alkışlıyorum. Niye arkadaşlar? Yansıtıcı düşüncede temel amaç okuldaki bilgileri hayata aktarmak. Yansı düşünen kişi öz değerlendirme, öz düzenleme yapar. Ayna gibiydi. Hatırlayın, benzetiyordum. Ayna ayna, nasıl ayna? Çift taraflı ayna. Yansıtıyorduk bilgiyi hayata öğrenciye. Aynada kendimize bakıp öz değerlendirme, öz düzenleme yapıyorduk. Yansı düşünce vardır. Hatalardan ders çıkarma. Eleştirelde değerlendirme, ölçüt, kriter, işte bunun yanında sorgulama gibi kavramlar vardır. Dolayısıyla onlar söylenmemiş, hatalardan ders çıkarma denmiş. Yaratıcı düşünme ve yansıtıcı düşünme olur. Üçüncü soru. Öğrencilerin başarısızlık nedenlerini tartışma yöntemiyle ortaya koymaya amaçlayan bir rehber öğretmen. Şimdi çocuklar başarısız oluyorlar. Başarısızlık nedenlerini böyle klasik anlatım yerine tartışalım da nedenleri bulalım istiyoruz. Öğrencilerden çok fazla fikir geldiğini ve sınıfta karmaşa yaşandığını gözlemlemiş. Arkadaşlar şunu unutmayın. Tartışma yöntemi düşündürmek, açıklamak, pekiştirmek için yapılır. DAP diyorum ben. Düşündürmek, açıklamak, pekiştirmek. Bunların hepsi videolarda var. 30 videoda ÖYT'yi anlattım. Lütfen ama lütfen o 30 videoyu izleyin. İnanın 15-16 saattir toplamı. 16 saatte ÖYT bitti. Üzerine 2-3 tane tekrar videosu var. İzle. Bir tane farkı gör var. İzle 82 dakika. ÖYT'yi bitirirsin ve çıkmış soruları çöz. İnan ÖYT'yi %95 halledersin. Şimdi bunu niye söylüyorum? Sınıfta karmaşa yaşanabilir tartışmada. Tartışmayı yönetmek zordur. Her bir ağızdan bir fikir gider. İşte o süreci yönetmek zor. Hedeften sapma olabilir. Karmaşa yaşandı. Bir sorun var burada. Bunun üzerine diyor öğrencilere görüşlerini neden sonuç ilişkisi içinde organize ve sistematik bir şekilde ortaya koymaları gerektiğini söyler. Şimdi bir karmaşa yaşadık. Çocuklara diyoruz ki çocuklar görüşlerinizi böyle neden sonucuyla beraber, yani evet başarısızlık var ama nedeni bağlantı kura kura, ailenin de nedenini ortaya koy. Devamsızlık, devamsızlığın gerekçesini, nedenini ortaya koy. Böyle sistematik, daha organize fikirler söyleyelim de kafa karışıklığı olmasın. Hangi tekniği kullanacağız? Zihin haritası, Yani özgünlük. Bilgi haritası kısmen, kavram haritası nesnel bilgiler var. Orada öznel bir şey diyemeyiz, görüş belirtemeyiz. Burada da nesnellik var. Kavramsal karikatürde baloncuklarımız var. Baloncuklara konuşturuyoruz kişileri. Yok. Arkadaşlar balık kılçığı. Balık kılçığının diğer adı neden sonuç diyagramı. Ishikawa diyagramı arkadaşlar. Cevap neden sonuç ilişkisi içerisinde organize şekilde, sistematik şekilde görüşleri ortaya koyarız. Burası arkadaşlar başarısızlık. Buraya nedenlerini yazarsın. Nedenlerin alt nedenlerini kılçığın üstüne yazarsın. Bu şekilde uygulanır balık kılçığı tekniği. Dördüncü soru. Siz soruya bakarken ben canlı yayın banttan izliyorsunuz ama burada bir sürü şeyle uğraşıyoruz. Ben hemen bağlantımı yapayım. Şarjım gidiyor. Arkadaşlar ne diyeceğiz? Hasan öğretmen öğrencilerine eğitimin önemini anlatan film izletir. Yani dikkat çekmiş. Ama genellikle dikkat çekmede kısa bir reklam filmi, kısa böyle bir olay, bir hikaye, kısa filmler. Burada bir film izletmiş baştan sona. Eğitim gerekli vesaire, çocuklara bir farkındalık kazandırmaya çalışmış. Daha sonra öğrencileri dörderli gruplara ayırmış. Yani gruplara demiş ki her birinizden, her bir gruba 20 gün süre içinde eğitimin önemini anlatan bir çalışma yapmanızı istiyorum. Şimdi bu 20 gün önemli. Öğrenciler konuyla ilgili detaylı araştırma yapmışlar. Ulaştıkları bilgileri süre bitiminde arkadaşlarına sunmuşlardır. Şimdi sınıf dışında bir durum var. 20 gün süre veriyorsak 20 gün sınıfın içinde duramayız. Sınıf içi sınıf dışı bir süreç. Uzun bir süre veriyoruz ve araştırma yapmalarını, ulaştıkları bilgileri sunmalarını istiyoruz. Tam öğrenme değil. Programlı öğretim bir yazılım AB kebap değil. Örnek olayda örnek bir film, filmle alakalı sorular sorsa sen olsan ne yapardın? Filmdeki doğrular neler, yanlışlar neler olabilirdi? Yok. Vızıltı buraya dörderli diyerek kafanızı karıştırmaya çalışıyorum. 4 kişi, her kişiye birer dakika süre verse, vızıltı 44 yapsa, tartışsa o da olur. O da yok burada. Arkadaşlar cevap proje. Unutmayın bakın. Bilimsel araştırma süreci derse burada demedi. Bir araştırma, veri toplama, hipotez kurma, işte 20 gün süre, 1 ay, 3 ay, 2 ay, 15 gün süre gibi böyle araştırma konusu verilirse akla gelecek olan yaklaşımlar, problem çözme, İkiz kardeşi proje. Şota Arçil diyorum değil mi? Şota Arçil. Geçen sene belki anlattım. Bir arkadaşımız hocam Şota Arçil'i aradım YouTube'da, orada burada. Eğitimle alakalı zannediyor Şota Arçil. Alakası yok. İki tane Gürcü futbolcu. Şota Arçil, ikiz kardeşler. Tek yumurta ikizleri. Ve akla ne gelecek? Araştırma, inceleme gelecek. Bilimsel süreç, problem çözme basamakları vesaire dediğinde aklımıza gelecek olan şey problem çözme, ikiz kardeşi proje. Bir de araştırma, inceleme stratejilerde. Projede artı ne vardır? Ürün vardır. Artı ne vardır? Sunma vardır arkadaşlar. Ürün ve sunma. Burada da sunmuşlardır. 20 gün süre var. Araştırma yapıyorlar. Olsa olsa proje olur. Bakın bunlar çıkan soruların benzeri sorular. Benim sorularım farkı yok sorularım. Dikkat edin. Aşağıdakilerden hangisi gösterip yaptırma yöntem veya tekniğinin özelliklerinden biri değildir? Gösterip yaptırma psikomotora en uygun yöntem. Psikomotor beceriye. Beceriyi göstererek anlatırız. Gösteri kısmında öğretmen merkezli, yapma kısmında öğrenci merkezlidir. Ben arkadaşlar detaylı anlatmaya çalışıyorum. Beni 2x'te dinleyin, 1.5'la dinleyin. Bildiğiniz konuları öyle geçin. Zaman önemli arkadaşlar. Gösteri ortamının tüm öğrencilerin görebileceği şekilde düzenlenmesi. Evet, her öğrencinin bizi görebileceği bir yerde, bir platformda, sınıfın ortasında yer alırız. Oturma düzeni, becerinin yapılacağı yerde U düzeni oturma olursa daha iyi olur. Çünkü şurada öğrenci, öğretmeni öğrenciler rahatlıkla görür. Tüm aşamaları önce öğretmen, sonra öğrenciler yapar. Doğru, doğru, doğru. Öğrencilerden özgün beceriler ortaya... Hayır, özgünlük yok. Ne görmüşsem onu yapacağım. Ne kadar öğretmene yakın beceriyi sergilersem o kadar iyi. Öğretmen ne yaptı? Ben onun aynısını yapacağım. Özgün, yeni, farklı böyle bir şey yok. İşlem basamağında bütün öğrenciler yapılacak. Arkadaşlar bu da sınavda çıkmıştı. Birkaç öğrenci, gönüllü öğrenci yok. Gösterip yaptırmada 30 öğrencim varsa 30'u da o beceriyi yapmalıdır, unutma. Bunlar sınav soruları. Çok yakın sorular. Tamam. Özgü öğretmen birkaç öğrencisinin arkadaşlarına oranla çok hızlı öğrendiklerini gözlemlemiş. Şimdi bir sınıfımız var. Birkaç öğrenci daha iyi öğreniyor. Bu bizim için bir ipucu. Yani bireysel farklılık var. Yani ortalamanın üstünde öğrenci var. Altı da olabilir tabii, bireysellik. Bu öğrencilere bilgisayar yazılımlarından yararlanarak, ya bir yazılım veriyor, bir tablet veriyor, bir CD, bir doküman veriyor.
Konuyla ilgili daha kapsamlı ve karmaşık ek örneklerin bulunduğu materyalle çalışın diyor. Şimdi çocuklar çok zeki, sınıf ortalamasının üstünde, al bu materyali bununla çalışıyoruz. Problem çözmede problem çözme basamakları deneme yanılmayla yapılır. Yok. Birebir öğretimde çocuk sıfırdan her şeyi bilgisayardan öğrenir. Yok. Benzetimde tehlikeli, maliyetli, zor konularda yapılır. Yok. Eğitsel oyunda kazanma, kaybetme, level, standart, rekor, değil mi? Bir kazanan kaybeden olacak. Oyun oynayacak. O da yok. Alıştırma tekrar. Arkadaşlar alıştırma tekrar yazımı. Unutmayın. Alıştırma tekrar yazımı. Ben şu oyuna şöyle diyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Bu örnek de önemlidir. Vallahi hep kendi örneklerimi veriyorum. İnanın her şey bana ait. Sizlerden aldığım, derste kullandığım şeyleri burada kullanıyorum. Ben diyorum ki arkadaşlar, bakın şöyle diyelim. Düzeltiyorum. Oyun var. Eğitsel oyun var. Eğitsel oyun yazılımı var. Hep K harfini yazacağım. Bakın körebe bir oyun. Körebeyi niye oynarız? Çocuklar çıksın oynasın. Arkadaşlık ilişkileri. Eğitsel bir amacın yok körebede. Ama arkadaşlar eğitsel oyun kelime üretme. Kelime üretme. Üretme E harfi. Elma A harfiyle aydın. N harfiyle Niğde. E harfiyle bir daha elma demeyeceksin. Erik. K harfiyle Konya. A harfiyle arkadaş. Ş harfiyle şehir. Bu şekilde kelime üreterek hem oynuyoruz hem söyleneni söylemiyoruz. Dikkatli dinleyici oluyoruz. Kelime dağarcığımız gelişiyor gibi gibi. En son kazanan kaybeden. Bu eğitsel oyun. Ama bakın dikkat edin. Eğitsel oyun yazılımında oyunu böyle biz bize oynamayacağız. Bilgisayarda, tablette oynayacağız. Şöyle diyeceğiz. Kelimelik diye bir oyun var değil mi? Kelimelik. Nerede oynuyorsun bunu hocam? Hocam bilgisayarda, cep telefonunda, tablette. Al sana eğitsel oyun yazılım. Körebe oyun, kelime üretme, eğitsel oyun, eğitsel bir amacımız var. Kelimelik bilgisayarda, cep telefonunda, tablette oynandığı için eğitsel oyun yazılımıdır. Bak hepsi K harfiyle, bunu unutmayın. Tamam, geçtim. Son sorumuz. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde öğretmen ilk üniteye başlamadan önce öğrencilerin ön koşul davranışlarını belirlemek için hazır bulunuşluk testi uygular. Aslında normalde bunu yapmalıyız. Çocukları tanıyacağız. Ona göre eğitim öğretim yapacağız. Şimdi desek ki, devam ediyorum. Hazır bulunuşluk testi benim için önemli.
Bu testin sonuçlarına göre eksik olan davranışları tamamlamış, öğrencilerin aktif katılımını sağlamış, üniteyi işledikten sonra çocukların durumunu gözlemek için izleme testi benim için önemli. Hazır bulunuşluk benim için önemli. Bunun sonuçlarına göre öğrenemeyenlere ek öğretim etkinliği düzenlemiş. Arkadaşlar cevap tam öğrenme. Tam öğrenmede dikkat edin, konular ünitelere ayrılır. Bir üniteyi bitirmeden diğerine geçemeyiz. Ünitenin bu birinci ünite, bu ikinci ünite. Birinci ünitenin başında diagnostik sınav, sonunda formatif sınav. Diagnostik sınav başta yapılır. DFS diyoruz ya, diagnostik, formatif, summatif, defans. Başta yapılan sınav arkadaşlar bilişsel giriş testi diye sorulur. Hazır bulunuşluk testi. Ben onu değiştirdim. Hazır bulunuşluk dedim. Diğer adı ne? Bilişsel giriş testi. Nerede yaptık? Girişte yaptık. Çocuğun bilişsel ön bilgilerine hazır bulunuşluğunu ölçtük. Eksik varsa tamamlarız. Ünitenin başarı standardı en az %70'tir. Ünite bitince formatif sınav yaparız. Yani izleme testi, ünite testi. %70'e ulaşanlara zengin etkinlik, ulaşamayanlara ek öğretim. Yani kaplumbağa tavşan diyorduk ya, tavşanlara zengin etkinlik, ulaşamayanlara kaplumbağalara ek öğretim etkinliği yapıyorduk. Sınava aldık onları paralel izleme testine. 30 öğrencinin 30'u da 70 üzeri aldı. Beraber geçiyorduk ikinci üniteye. 30 kişi sınıfça gidiyorduk. Beraber yürüyorduk biz bu yollarda. Cevap tam öğrenme modeliydi. Tam öğrenme modeli 17 kez soruldu 2006'dan sonra. Unutma, çok değerli, çok önemlidir. Bir de arkadaşlar şunu diyeceğim size. Eğer soru şöyle olsaydı, İnkılap Tarihi Atatürkçülük dersinde ilk üniteye başlamadan önce öğretmen öğrencilerin ön koşul davranışlarını belirlemek için hazır bulunuşluk testi yapmış, öğrencilerin seviyelerine göre hareket etmiştir. Hangi öğretim ilkesi olur? Bravo, öğrenciye görelik. Diğer adı, ona da bravo, düzeye uygunluk. Tamam, anlaştık mı? Arkadaşlar bu denememizde burada bitirdik. Her zaman dediğim gibi YouTube kanalına abone olursanız vallahi teşekkür ederim. Minnettar olurum. Elimden geleni yapıyorum. Dediğim gibi ÖYT'den 30 video, programdan 12, sınıfta materyalden 8, sınıftan 6 videoyu izle, çıkmış sorularını çöz, tekrar videolarını izle. Sen bu 4 dersi 36 soruyu Allah'ın izniyle ciddi şekilde halledersin. Yani izledikten sonra çıkmış soruları çöz, zaten ne demek istediğimi anlarsın. Arkadaşlar çok bilgi, karmaşık bilgi, her şeyi karmaşık hale getirme değil, var olan karmaşadan bir düzene, bir basit, bir açık, bir duru hale gelmeye çalışıyoruz. Temel amacım o, olabildiğince yalın, sade anlatarak nokta atışı gitmek, sınav odaklı gitmek. Onu da Allah'ın izniyle elimizden geldiğince yapıyoruz. Şu ana kadar mahcup olmadık. İnşallah bundan sonra da mahcup olmayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Videoyu beğenirseniz, oraya yorum yazarsanız, ne hocam şöyle yapın, böyle yapın, iyidir, kötüdür. Bunlar bize bir sonraki video için ışık tutar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.